Hacerül Esved taşı cennetten mi gelmiştir? Sorulardan bir tanesi bu. Hacerül Esved taşı cennetten mi gelmiştir? Evet Münir Bey.
Şimdi Hacer-i Esved e, öyle bir rivayetler var ki cennetten gelmiştir. Ama ne manada cennetten gelmiştir? Çünkü cennete giren şeyler dışarı çıkmıyorlar. Demek yani Allah tarafından verilmiştir. Allah'ın birinci e, ev dünyada yapıldığı zaman onun temelini atmak için ve bir bereket vermek için Allah Teala bunu bir simgesi olarak göndermiştir. Ve Hazreti İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'dan çok önce, Hazreti İsmail Aleyhisselam ve Hazreti İbrahim Aleyhisselam'dan çok önce e, burada Mekke'de e, bir ev Allah Teala'ya tapınmak için, ibadet etmek için yapıldı. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki İnna evvela beytin vuzi'a linnâsi lellazî bi Bakkata. E, insanlara Allah Teala'ya ibadet etmek için, insanların faydası için e, ilk olarak yeryüzünde yapılan ev burasıdır yani. Tabi e, gittikçe, zaman gittikçe bu ev düşmüş, terk edilmiş bir vaziyetteydi. E, ve tekrar Allah Teala Hazreti İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'a görevlendirdi ki bu gitsin orada bunu te- tekrardan tamir etsin. E, ondan sonra Hazreti İbrahim Aleyhisselam, e, Hazreti İsmail Aleyhisselatü Vesselam ile beraber onun iki, iki kez, ikinci kez tekrardan onu e, inşa etti. E, ve bugün e, bütün yeryüzündeki insanlara ibadet etmek için bu yer Allah Teala bize vermiştir.